Ah ne kadar güzel bir gün. Değil mi baykuş kız? Evet ay kız çok güzel. Ama aa düştüm. Ay kız beni kurtarır mısın? Ay kız kurtar beni. Ay baykuş kız ay, kurtar beni. Ama böyle çok sıkıcı oldu sanki. Diğer arkadaşlarımız da keşke gelebilseydi. Biraz da kaydıraktan kayayım. Ama ben çok sıkıldım böyle. Arkadaşlarım yok. Arkadaşlarımı istiyorum. Beni de alın, beni de alın kamyonun içine. Asil Aslan'a gitmek istiyorum çabuk. Ah evet, Asil Aslan'a biz bir tane hediye aldık. Sürpriz yumurta. Sürpriz yumurtayı Asil Aslan çok seviyor. Hemen ona götürmemiz gerekiyor. Aa Asil Aslan bak sana sürpriz yumurta getirmişler. Çok güzel değil mi? Acaba içinde ne var? Bunu pijamaskeliler getirmiş senin için. Bir bakabilir miyim? Çok mutlu bir yumurtaya benziyor bu. Yüzünü bir çevirir misin? Yüzünü bana bir çevir.
Aç. Aç.
Aa, çok güzel, hem de dil çıkartıyor.
Aç. Aç.
Aslan, heyecanlı mısın?
Aç.
Aa, açalım bakalım sürpriz yumurtayı. Ne çıkacak içinden bu sürpriz yumurtanın?
Bu benim ama.
Tamam, senin. Çok mu mutlusun? Bakayım bir içinden neler çıktı. Neler getirmişler senin için pijamaskeliler. Bir bakalım. Ver bana, orada göremiyorum. Aa, oyun hamuru çıktı. Burada oyun hamuru kutusu çıktı.
Ya buna benim. Esme. Esme.
Ezmedim, ezmedim. Aa, bak kalıpları çok güzel. El çıktı, bir tane harf çıktı. Bir harfi. Bu ne? Bu da H harfi. Bu ne? Bu da P harfi. O ne? Aa, patlayan şeker. Dur kaşıkla yiyelim bunu. Kaşık getir. Kaşık getir. Patlayan şeker. Boğazında pat pat patlıyor. Koş kaşık getir. Şimdi ağzını aç. Aç ağzını. Böyle A yap. Patlıyor mu? Sesini duydunuz mu çocuklar? Pat pat ediyor. Nasıl, güzel mi? Bakayım sana. Aç ağzını şimdi. <laughs> Çok güzel değil mi? Teşekkür et bakalım pijamaskelilere.
Teşekkür.
Evet, teşekkür ederiz pijamaskeliler. Çok güzel düşünmüşsünüz. Çok güzel hediye almışsınız Asil Aslan'a.
Hadi oyunumuza devam edelim mi? Tamam.
Bu da çıkın.
Bu pijamaskeliler niye böyle geldiler bugün?
Ay.
Kepçeyle gelmiş.
Çok. Çok.
Birisi de kamyonla gelmiş.
Çok.
Hayır, hayır öyle değil. Vay, hepsi havuza girmişler. Çok eğlenceli mi?
Ben kaya kapat.
Evet, kay bakalım. Romeo kaydı.
Ada kay.
Evet. Gece ninjası da otur. Aa, kız.
Otur.
Baykuş kız, sen niye oturuyorsun?
Oturacağım.
Hmm, oturmak istiyor baykuş kız. Keyif yapıyor, dinleniyor. Hadi şimdi şeyden, merdivenden çıkar, yavaşça kaydır bakalım Asil Aslan. Evet. Vay canına.
Ben de kayacağım.
Sen de kay.
Cuma bu da aşağı.
Aa, yüksekten atladı.
Ada ısık.
Batman ne yapıyorsun orada sen Batman? Batman de yüksekten atlayacak şimdi. Evet. Şimdi kaydıraktan mı çıkacaksın? Batman'cik. Evet. Evet evet, çok eğlenceli, biraz da keyif yapmak bizim hakkımız. Hep böyle kahramancılık yapmaktan sıkılmıştık. Biraz da biz de keyif yapalım. Değil mi arkadaşlar? Evet evet, böyle çok eğlenceli, bizim de dinlenmeye hakkımız var. Evet, haklısınız. Kahramanlar, biraz da sizin keyif yapmaya hakkınız var. Hep böyle kahramanlık yap, insanları kurtar. Yoruldunuz siz de değil mi? Evet evet, biz de çok yorulduk.
Ben de yuvada bana.
Sen yorulmadın mı? Aa, bir de bana bakıyor. Hayırdır, niye bana bakıyorsun? <laughs> Ay, beni çok mu seviyorsun?
Hadi.
Kedi çocuk, kedi çocuk. Hadi bir de sen kay bakalım. Bir de sen nasıl kayıyorsun onu görelim. Aa, kedi çocuk düştü. Dikkat et kedi çocuk. Evet. Ah, ne güzel kaydı. Aa, o da kaydı. Güzel kaydı Asil Aslan, bak kafalarını gözlerini vuruyorlar.
Çok güzel eğleniyorlar. İyi ki gelmişsiniz havuza, havuz partisine. Sizi çok seviyoruz pijamaskeliler. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz çocuklar. Kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın ve beğenmeyi de unutmuyorsunuz. Like atmayı. Sizi seviyoruz. Sevgiyle kalın. Bay bay.